Bugün sizlerle Volkan'la okul çıkışında spor yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan. Bugün yanımda Cavlex kanalının
Merhaba, merhaba.
Elime ne oldu?
Heh.
Cavlex kanalının sahibiyle olmadı şöyle.
<laughs> Ya oğlum.
Cavlex kanalının sahibiyle spor yapacağız.
<laughs> Evet.
İlk
İlk öncelikle barfix'ten başlayacağız. Ben başlıyorum.
Tamam. Gel gidelim.
Kaç yaptığımıza bağlı yarış yapalım.
Bura barfix değil, orada barfix.
Hayır, burada barfix yapalım.
Tamam, sen orada bak, ben burada yapacağım.
Bunlar da aynı şey. Aynı şey ya.
Ya orada burada oturarak yapıyoruz ama.
Okey. Boyum yetmiyor. <laughs>
<coughs> Ya bir şey daha söyleyeceğim. Bu video için güzel bir giriş yapalım. Çünkü insanlar hiç kimse izlemiyor. Hadi. Bir.
Devam ediyor mu? Ha, devam ediyor mu?
Evet.
Ya niye biliyorsun? <laughs>
İki. Üç. Şu kaslara bak, şu kaslara.
Yalnız zayıfım, dalga geçme.
Ya kaslarım var.
Tamam.
Neyse sen de beni çek.
4 5 5 tane yap.
Sen de beni çek. Sen de beni çek.
<laughs>
Hatırlıyor musun Enes'le beraber 200 tane çekmiştik şurada.
Evet. Dur sen şimdi bunu yap.
Bu çocuk oyuncağı bak.
1 2 tam kaldır. 3 4 5 6 7 8 o 8 tane.
Tamam. Sen kaç tane yaptın?
5. Geçtin beni.
Tamam şimdi
Tamam, şimdi diğer aletimize geçiyoruz.
Enes.
Gördüğünüz bu alet.
Bunun adı Orak olsun mu?
Evet, bunun adı Orak arkadaşlar. Bizim arkadaşımız okuldan şeydik. Ama Diyarbakır'a gitti, taşındı.
Evet hatırlıyorum. Belki o videoyu göstermedim ama o video annemin telefonunda galerisinde var.
Tamam şimdi. Bundan yarış yapacağız. Kaç tane yaptığımıza bağlı.
Ama burayı hızlandıracağım ben.
Tamam mı? Tamam, hızlandır.
Bir dakika.
1.
Çekeceğim işte şurada.
Çektik ya.
Ben şurada çekeceğim. Çek.
Ha sen orada. Ya çektin ya şurada zaten.
Orak. Ona barfix denmez. Oturma barfix'i.
Kestin mi? Kestin mi?
Ne?
Kestin mi?
Neyi?
Uzunu.
Başladı şu anda.
Ha tamam.
Sana veriyorum telefonu.
Tamam koş hızlı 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 hızlı.
Nasıl çekeceğim lan ben burada?
Bu da zor çekersin işte, söylüyorum ben sana.
Kolay ama. Burası yuvarlak değil.
Hadi.
Ben nasıl çekeceğim lan ben burada?
Kendini kaldır. Bir. Ha, o hayır hayır. Kafanı yukarıya itecek böyle.
Ben burada çekemiyorum.
<laughs> Ya oradan çekemezsin zaten. Barfix aleti şurada dediğim gibi.
Ben şöyle buraya oturayım.
Keseriz abi biz böyle.
Bak.
Ya oradaki şeyle aynı şey.
Ya. Barfix denilen şey şöyle bir çubuk olur. Onu tutarsın. Çekersin böyle kendini.
Maalesef bizim spor salonumuzda yok. Düşük bütçeli spor salonu.
Benim sitem değil daha düşük.
<laughs>
Onda var ama.
Şimdi <clears throat> dur dur dur.
Ben bisiklete bineceğim, onu çek.
Bir dahaki aletimiz bir dahaki sporumuz mekikti. Mekik. Mekik çekebiliyor musun Volkan?
Çekerim.
Tamam o zaman hadi başlayalım.
Hayatta böyle bisiklet gösterebilirim.
Başlayalım Volkan. Yat yere, yat yere, yat yere.
Mekik ne? Burada mı mekik yapacağım? Burada mekik yapacağım.
İstersen bunu da yap, istersen yerde yap. Ben yerde yapacağım.
Ben kaç kere mekik çekmişimdir bilmiyorum ama kaç gündür mekik çekmediğim için ayağımı buraya koymak zorundayım çünkü kötü.
Bu demir ya acıtıyor. O yüzden yani ben burada çekmeyeceğim.
Acaba bu videoyu bizim 6A'dan izleyenler olur mu?
7A'yız biz.
Ya
<laughs> 1 2 3
sırtım şişmiyor lan.
4. <laughs> Bir şey cırtladı. 4. Oha dur, acıyordur şimdi demir ya. 5 6
Benim sırtım acımaz.
7. Miden yanmaya başladı değil mi?
Hayır.
8
Ben bir keresinde 65 tane şınav çekmiştim.
9 10 10.
Bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam. 10 tane çektin. <laughs> Sıra bende.
Durdurdun mu? Arkadaşlar ben ne zamandır şınav çekmediğim için bu kadar çekebildim. Ahmet abi benim hiç sırtım acımaz biliyor musun?
Ben yerde çekeceğim.
Bir bana sırtıma yumruk atsana bir. Acımadı.
Acımadı mı?
Acımadı.
<laughs> Yok acımadı.
Elin acıdı değil mi? Tamam ben oturacağım şuradaki bisiklet yerine.
Yatacağım yere. Gel şuraya. Şuraya geç, şuraya geç.
Buradan güneş parlıyor. Güneş parlaması.
<laughs> Oh, tamam. Ben yerde, arkadaşlar ben yerde çekeceğim çünkü burada kaldırım gibi bir şey var.
Şuraya otur.
O daha zor oluyor. O yüzden başlıyorum. Sen kaç yapmıştın?
10.
1
Burası da güzelmiş, salıncak gibi. Ama ben öyle yapmadım. Ayaklarımı şöyle yaptım.
3. Ayaklarımı hareket ettirmiyor çünkü. 4
Ben üçgen yaptım ama ayaklarımı.
4 Üçgen.
Üçgen.
Her şey yok ki bende. Kaç oldu?
Ben saymadım. İzleyiciler sayar. İzleyiciler Ahmet Akif'i mi tutuyorsunuz, beni mi tutuyorsunuz? Yani bir deri bir kemiği mi tutuyorsunuz, dombili mi tutuyorsunuz?
<laughs> Dur. Barfix'e ne yapmıştım ben? Kaç tane yapmıştım?
5.
Oo.
Ben 8 yaptım.
Oo, sen barfix'e yendin. Şunda
Onda da sen yendin.
sen 40 yaptım. Ben 50 yaptım. Onu da yendim ben. Tamam şu an 1-1 durum. Şimdi barfix'te de seni yenmişimdir Mekik'te.
Mekik'te yendin.
Yani tamam.
Şınav.
Son şeyimiz.
Şınav.
Şuna evet.
Ben şınavda buraya sansür koyacağım. Bok gibiyim.
Niye?
Çünkü kollarım güçsüz. Kollarım güçlü olsaydı mekik ne alaka? Barfix'i çekebilirdim.
Dur şunu.
Ben yine burada mı çeksem acaba?
Volkan. A A A A.
Boyum oluyor.
Heh. Ama Volkan. O 1.
Bu olmuyor lan bu boyumu.
Olmuyor mu? Yerde yap o zaman.
Baksana şimdi ben böyle oluyorum.
Yerde yap o zaman. Volkan <laughs> geldim ben şuraya.
Ben yerde yapacağım.
Tamam o zaman.
Hop. 1 2.
<laughs>
<laughs> Olmadı.
İki bile çok güzel.
2 tamam.
Bir bile yapamıyorum.
Sıra bende, sıra bende.
Ben şuraya oturayım. Ondan sonra ondan sonra salıncakla sallanıp bitirelim videoyu.
Yok, ben orada çekeceğim. Ben burada çekeceğim. Tamam.
Sen burada sallan. Ben de orada sallan şurada.
Tamam. Kaçta yaptın sen?
Ben 2.
Tamam. Kaç kaçtır o?
Sen yeniyorsun.
Ben 2-1 tamam. 2-1 ben yeniyorum şu an.
Ahmet Akif yenecek.
Hayır. Aa, 2 yapamadım.
Bir yapamadın.
Heh, 1 yaptım, ikincisini de yapamadım.
Ben yendim.
2-2 2-2.
2-2. O zaman berabere bitmeyecek bu.
Berabere.
Penaltıları oynuyoruz. Ne? Hayır, penaltıları oynuyoruz.
Penaltı. Tamam.
Bu ne? Bunu bizde acımasızlık var. Penaltılar oynuyoruz.
<laughs> Tamam. Bu mu?
Hayır. Zorlayacak bir şey arıyorum arkadaşlar. Bu da değil. Henesi yaptık. Bu gel gel, buldum ben, gel. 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 Ben onda ölürüm he. Ne yapıyor bir dakika. Bunu yapacağız. İlk ben, ilk ben.
İlk sen ama kolu kırık.
Bana ne?
Hayır olmaz o. Dengesiz olur.
Ya bir sus.
Dengesiz olur.
Ben yaparım.
Adil değil.
Zorlu olan da bu.
Şunu yapalım, şunu yapalım.
Yoksa şu aleti yapacağız yoksa.
Tamam ona yapalım.
Tamam gel.
Benimki büyük.
Buraya arkasını gel gel gel, at şunu, tut şunu.
<laughs> Yok, yok. Bu.
At şunu, tut şunu. At şunu.
Bu.
Ne?
Bu.
Vurun nereye?
Ya tekrar şuna müsabakalar yapalım.
Hayır. Hayır, şey yapmayacağım. Ben o aleti.
Tamam. Volkan. Volkan.
Buraları dur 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 dur.
Volkan ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar uzun bir süre düşündük ve şimdi başlıyor.
Bisiklet yapmıyorum.
1 2 bisiklet bu arada. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 37 38 39 40 41 42 43 44 45.
Ben ellerim olmadan yapacağım. Ayakta yapalım ben. Hiç durmayacaksın. Bu sonsuza kadar sürer. Ben yorulmadım ki. Ben yapmayacağım. Bu sonsuza kadar sürer.
Aa, o zaman
Bunu yapalım. Gel bak, çok güzel bak. Ama arkaya doğru en iyi götüren kazanır. Böyle. Sen ayakta olacaksın.
benim bu burası benim kafama geldi.
Sen ayakta olacaksın. Ayakta olacaksın.
Ayakta.
Kendini
Çekme şu an. <laughs> Çekme. Çekmesin değil mi?
çekiyorum.
Çekme o zaman.
Tamam sen beni çek, sen beni çek, görürsün.
Lan bu ne oğlum? Çok acıtıyor oğlum burası. Hem bu kadın.
Bak çekil çekil oradan, çekil oradan, bak bak.
Biliyor musun? Biliyor musun bu kadınlar için? <laughs>
Ne alaka? Şunu tut. Bu tut şunu.
Öyle yapılıyor.
Sırtında en iyi kadınlar için değil masaj aleti lan bu.
Hayır yapmıyorum onu. Masaj aleti işte. Spor aleti arıyoruz.
Bu arada ha, en sona getirdi. Ben kazandım.
Ne kazanması? Tamam sen kazandın, ben kaybettim. Hayır. <laughs> Öyle olsun. Tamam.
Nasıl? Arkadaşlar bugün videom bu kadardı. Yanımda Cavlex kanalının sahibi Ahmet Akif vardı. Çok eğlendik.
Evet, çok eğlendik. Çok eğlenceliydi.
Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Volkan beni yendi.